Evet arkadaşlar, merhaba herkese. Biz yine İzmir İstanbul yolundayız, otobandayız. Yine arkadaşlardan kamyonculukla ilgili birkaç soru gelmiş. Onlarla ilgili birkaç bir şey anlatayım bildiğim kadarıyla, destek olacak kadar. Abi nasıl iş alırız? İş alırken nelere dikkat etmeliyiz? Hangi işleri almalıyız? İncelikleri nedir? Hangi bölgelere çalışıp ne işler yapmalıyız diye birkaç soru gelmiş. Ben kısaca bildiğim kadarıyla onlarla ilgili detayı vereyim. İlk önce arkadaşlar unutmayın, kamyonculukta bir kural var. Tırcılıkta, kamyonculukta. Bu araba gidiş dönüş yüklü giderse, yani gittiği yerden dönüş yükü alırsa, dönüşe yük alırsa, iş alırsa para kazanır. Eğer iş alamazsa, boş gelirse bu araba para kazanmaz. Kamyon da olmuş, tır olmuş, kamyonet olmuş, hiçbir şey fark etmez. Anca çok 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 kuvvetli kalkmanız lazım ki boş gelip para kalsın. Ama bu işin kuralı öncelikle gittiğiniz yerden yük almaktır. Onun için her yere değil de belli başlı yerlere çalışmanız lazım. Yani kendinize bir rut belirleyip, birkaç bölge belirleyip oraya çalışıp orada çevre edinmeniz lazım. Çevre edinmeniz lazım. Neden çevre edinmeniz lazım diyorum? Şimdi genelde nakliyeciler de işler el altından gider. Yani ilk önce tanıdıklarına, devamlı çalıştığı arabalara, devamlı kendi arabalarına, o yazıhaneden devamlı iş alanlara iyilerini verirler. Kalan işler tabelaya yazılır. Tabelada yazılır. Tabeladan diğer işler satılır. Bunların işte o işlerde ne fark vardır? Diğerine göre meblası, parası biraz daha azdır. İş biraz daha meşakkatlidir veya daha uzak yerden sarılır. Şimdi o konulara da değineceğim. Şimdi şöyle bir durum var. Belirli bir bölgeye çalışırsanız, orada çevre edinirseniz daha yolda giderken bile telefonla arayıp kendinize dönüş yükü ayarlayabilirsiniz. Ama her tarafa gitmeye kalktığınızda bir çevreniz olmadığında hem geriye dönüşte iş bulmakta sıkıntı yaşarsınız, hem de istediğiniz düzgünlükte para kazanacağınız bir iş alamazsınız. Öncelikle dediğim gibi belli bölgelere çalışıp çevre edinin. Çevre edindikten sonra hem o bölgedeki işlere vakıf olursunuz, hem fiyata vakıf olursunuz, hem bir fikir yürütebilirsiniz iş alırken. Şimdi bir atıyorum İstanbul'dan İzmir'e gittiniz, kamyon garajına vardınız, dolaşıyorsunuz iş almak için. Bir iş tabelada uzun süredir duruyorsa, mesela atıyorum İzmir'den Bursa var veya İzmir'den İstanbul var. Eğer tabelada uzun süredir yazıyorsa, alınmamışsa o iş, muhtemelen o işte diğer kamyoncuların, diğer almayan kişilerin beğenmediği bir şey vardır. Yani ya uzaktan sarıyordur, ya navlunu düşüktür, ya sıkıntılı yerdir, ya ödemesinde problem vardır. Bunlara dikkat edin. Bir iş bir tabelada çok uzun süre yazıyorsa o işten kaçın.
Ondan sonra iş alacağınız zaman işin detaylarını önceden nakliyeciye mutlaka sorun. Yani nelerini sorun? İlk öncelikle soracağınız malın tonajı, malın yani yükleyeceğiniz yükün tonajı, yükün ebatları, yükün nereye gideceği, yükün ne zaman nasıl boşalacağı, ödemenin nasıl olacağı, yükün nereden yükleneceği. Bunları muhakkak sorun. Çünkü şimdi yük var, atıyorum İzmir'den İstanbul yazmış adam tabelaya. Atıyorum İzmir'den İstanbul diyelim ki şimdi kabataslak fikir vermek için söyleyeceğim size. Diyelim İzmir İstanbul nakliyesi 10.000 lira. Adam tabelaya yazmış, o iş orada tabelada duruyor. Kimse almamış işi. Gidiyorsunuz soruyorsunuz İzmir'den İstanbul abi ne kadar? 10.000 artı KDV diyor. İyi abi yaz ben giderim dersin, alırsın işi. Acemilere bunları yapıyorlar. Yani bu işin içinde olmayana yapıyorlar. Adam nakliye yükleme kağıdını yazıyor. Malzemeye bakıyorsun Torbalı'dan yükler. İstanbul Silivri'ye gider. 10 bin liraya değil 12 bin liraya bile para kazanmaz o iş. Çünkü Torbalı İzmir'e 45-50 kilometre. Sen Işıkkent'ten, kamyon garajı Işıkkent'ten, ben İzmir'i sadece size konuyu anlatmak için örnek gösteriyorum. Sen Işıkkent'ten malı, malzemeyi yüklüyorsun. Işıkkent'ten işi alıyorsun. Torbalı'ya malzeme yüklemeye gidiyorsun. 45 kilometre yaptın. 45'te geri geldin. 90 kilometre gitti. İstanbul'un da Silivri'sine gidiyorsun karşıya. 100 kilometrede öyle yaptın. 100'de geri geleceksin. Hele Anadolu yakasındaysan 120-130 geri geleceksin. 300-400 kilometresi gitti. Bu araba kilometrede 10 lira 12 lira yakıyor. Ne oldu? İş zarara geldi. Onun için veya işte mesela turfanda işler vardır. Hangi bölgeye çalıştığınıza göre ona göre işleri öğreneceksiniz diyorum. Mesela karpuz zamanı diyelim ki Adana'dan karpuz saracaksınız. Haziran'da, Temmuz'da sararsan karpuz gelir, en fazla bir gün yatarsın, iki gün yatarsın, boşalır. Ama Ağustos'un 15'inden sonra sar karpuzu gel, bir hafta 10 gün yatarsın. Çünkü her yer karpuza doymuş, artık karpuzun zamanı bitiyor. Kimse karpuz almıyor, sergiler dolu ağzına kadar. Sen karpuz sarar gelirsen karpuzu boşaltamazsın. 3-4 günde yattığı zaman senin araban boşu boşuna yatmış olur. Bir de işte ne bileyim şimdi isim vermeyeceğim, zincir marketlere sarılan yükler genelde geç boşalır. Bunlar deposunda yer olmadıktan sonra bekleten yerler. Bunlar pek para kazanmaz. Yani bunu genelde piyasada çalışan arkadaşlarınızdan, dediğim gibi ilk başta bu işe başladığında birkaç zaman birisinin yanında gidip gelin. Nereye iş alırım, kaça iş alırım, piyasayı bir öğrenin. Ondan sonra iş alın. Bu inceliklere dikkat etmeniz lazım.
Bir durdurabilir misin videoyu? Yine unutmadan aklıma gelmişken söyleyeyim. İşi aldınız, işin gittiği yerin, yani götüreceğiniz yükün gittiği yeri iyi öğrenin. Kamyon yasağı var mı? Gideceğiniz yere kamyon girebiliyor mu? Giremiyor mu? Sizin aracınız uygun mu? Mesela öyle yer var, adamın yerine 10 teker araba giriyordur ya da 6 teker kamyon giriyordur ama 40 ayak giremiyordur. Mutlaka bunu öğrenin. Gideceği yeri öğrenin. Kamyon yasağı, yol saati, yol yasağı. Yani saate göre acaba serbestliği var mı? Ya da kamyon komple yasak mı? Öyle yerler var. Adam diyor ki ben diyor malımı isterim diyor. Gönderiyorlar malı. Kamyon yasağı var. Orada bir ceza yiyorsun. Geçen ben firma ismi vermeyeceğim. Bursa Demirtaş'ta bir fabrikaya gittim. Fabrika, ana merkezi fabrikanın Demirtaş'ın içinde. Ama az ilerisinde Demirtaş Köprüsü'nden ileride Tofaş'ın önünden doğru gittiğinizde Küçük Balıklı tarafına doğru bir yerde depo almış. Kalkmış bana fabrika diyor ki bizim arabalarımız gidiyor, biz depoya boşaltacağız malı. Kardeşim diyorum ki Demirtaş Köprüsü'nden öte kamyon giremez tabelası var. Hatta videoyu da ekleyeceğim size. Ben bunun videosunu da çektim. Eğer bulabilirsem videoyu ekleyeceğim. Bulamazsam da aklınızda olsun. Müşteriye diyorum ki buradan sonra kamyon yol yasağı yazıyor tabelada. Ben yabancı arabayım, İstanbul arabasıyım. Sizin araçlarınız gidiyor olabilir. Ben buradan sonrasına gitmeye yetkim yok. Adam diyor ki bizim araçlarımız gidiyor. Ya senin aracın gidiyor olabilir. Sen Bursa firmasısındır. Polis sana bir şey demiyor olabilir. Ama ben 34 plakayım. Bana çevirip ceza yazabilir. Hiç kimse ceza yazmasa o yola girdiğinde geldi altıma birisi arkadan vurdu girdi. Öldü, yaralandı, bir şey oldu. Benim o yola girme yetkim yok. Durup dururken başımı derde sokacağım. Ben de kendisine dedim ki vallahi dedim trafikte de o kadar çok araba kırmızıda geçiyor ki ben kırmızıda geçmiyorum. Senin arabaların yasak yere giriyor olabilir. Ben yasak yere girmiyorum. Bana ne firmam yasak yere gir der, bu sorumluluğu kabul eder. Ne de sen istediğin kadar bana diyor ki ya bir şey olursa biz buradayız. Ya sen bir şey olursa ölümlü kaza oldu, ne yapacak? Kurtaracağım beni içeriden. Veya benim çoluk çocuğuma bakacağım mı ömür boyu? Bunu örnek olarak verdim. Yol yasağı olan yere iş almayın. Zaten dediğim gibi en başta her şey ilk başa dayanıyor. Eğer tanıdık bildik bir yerden devamlı çalışıyorsanız o da sizi kollar. Siz de onun size düzgün iş vereceğinden emin olursunuz. Bu şekilde sıkıntı yaşamazsınız. Evet, yine devam ediyoruz. İş alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor diye sorduğumuzda mesela en önemlisi işi aldınız, yükleme yerine gittiniz. Yüklemeden geri gelmek de çok kötü. Boşu boşuna hem zaman kaybı hem kilometreden, yakıttan kayıp, zamanınızdan kayıp oluyor. Bunun için işi alacağınız zaman nakliyeciye gittiğinizde işi sorarken mutlaka işin ebatlarını, aracınıza uygunluğunu, karşı tarafın nasıl bir araç istediğini öğrenin. Aracınız uygun değilse bile bazıları var mesela adam kapalı kasa kamyon istiyor.
Tamam benim arabam olur diyor. Söylemiyor arabasının açık olduğunu. Gidiyor yükleme yerine, yüklemeden geri geliyor. Veya ebatları uymayacak. Geniş yük var veya havale yük var. Arabanın yüksekliği uymayacak bilmem ne. Yüklemeden geri geliyor. Onun için iş alırken ilk önce işin ebatını, yükleyeceğiniz yükün ebatlarını, ağırlığını, karşı tarafın nasıl bir araç istediğini mutlaka sorun. Bunun yanında ödemenin nasıl yapılacağını size, peşin ödeme mi yoksa indirdiğiniz yerden mi ödenecek, ne güne ödenecek, bunları mutlaka ilk başta sorun. Nakliyeciden ona göre iş alın. Şimdi kamyon denilen araçlarda iş almak için tabir edilen, mesela nakliyecilerde yük yazılırken şöyle bir tabir vardır. Bir kapak, iki kapak, yarım araba ya da tam araba yük. Bunun yanında işte yük üstü, taban yükü, bu tip şeyler yazar. Yük üstü belli bir tonajda malın kapak hizasındaki malın üzerine yüklenebilecek hafif yükler için genelde tabir edilir. Bunların nakliyesi biraz daha azdır. Yani yüklenmiş bir arabanın üzerine, yükün üzerine vurulacak yük olarak genelde verilir. Taban yükleri, taban yükü dediği işte paletli malzeme olabilir, sac olabilir. Bunların da ağırlıkları gene aracın tonajına yakındır. Ama yüksekliği azdır. Bunları da bir miktar daha az paraya verirler ki üzerine yük üstü alabilsin, bilmem ne yapabilsin diye. Bunlara öyle bakın. Yükü de verirlerken mesela bir kapak diyorsa, şimdi arabada 3 kapak vardır. Ortalama kamyonda 3 tane kapak var. Bir kapak dediği yük sizin arabanızın ön kapağı kadardır. 1,5 kapak dediği yani yarım araba. Yarım araba veya 1,5 kapak dediği aracın yarısını dolduracak kadar yüktür. İki kapak yarısından biraz daha fazlasını doldurur. En arka kapak boş kalır bu yükü aldığınızda. Ona göre kafanızda plan yapıp eğer parça yük sarıyorsanız bunlara göre bu işi almanız lazım. Bunun yanında mesela yine eşya sararken de işte ev eşyası derler. Ev eşyasının detaylarını mutlaka öğrenin. Gerçi şimdi artık kapalı arabalara sarıyorlar ama yine de ev eşyası da çoğu arkadaş gidip iki kapak diye işe alırsın ama gidersin yüklemeye araban dolar. Burada tabii karşı tarafla pazarlık yapmak zorunda kalırsın. Anlaşabilirsen anlaşırsın, farkını alırsın, alamazsan işte mağdur olursun. Dediğim gibi bu gibi incelikleri var. Bunun içinde işte komisyonu, mesela komisyon verirken de ben şöyle bir tabiatım var. Kendim öyle alıştırıldım. Ben bir işin %20'sinden fazla, en fazla %10, yani normalde %10'udur işin komisyon. Ama %20'sinden fazla, hadi işin piyasası, parası tatlıdır, %20 komisyon verirsin veya üstüne yazdırır verirsin. Ama bana 10 bin lira iş verip 15 bin lira fatura keseceksin, %50 komisyon dediği zaman vermem kardeşim. Yani 10 bin liralık yere diyelim ki İzmir İstanbul 10 bin lira, nakliyesi de 10 bin lira. Bana diyor ki iş 10 bin lira, benim işime geliyor, alacağım ama diyor ki üstüne yazacağım 15 bin lira fatura keseceksin. Yok abi, ben o işe gelmem, kendimi kullandırmam, siz de kullandırmayın. Bir masa, bir telefon, bir sandalyeyle nakliyeci beni kullanamaz. Siz de aynı şekilde kendiniz yaptığınız zaman bu işi Bu gibi inceliklere dikkat edin. Başka size söyleyebileceğim, faturanızı açık kesin. Güvenmediğiniz yerden ödemesi karşı taraftan veya nakliyeciden iş almayın. Piyasadan alacağınız işte genelde nakliyecinin durumunu, nakliyecinin ödemelerini araştırın. Bunu bütün kamyoncular bilir. Eğer kamyon garajda çalışıyorsa o nakliyeci ödemesi garanti midir? Günü gününde öder mi? Yoksa seni süründürür mü? Bunu kamyoncular bilin. Hiç kimseyi bilmiyorsanız oradaki gördüğünüz kamyonculara şöyle şöyle bir yerden iş alacağım ne diyorsun diye sorun, mutlaka size bir sinyal, bir açıklama verecektir. İşte onun için diyorum ya, gittiğiniz yerler belli olsun, belirli yerlerden çalışın, belirli nakliyecilerden çalışın. Devamlı <coughs> gittiğiniz aynı yerde iş aldığınız kişi olursa ne ödemede sıkıntı yaşarsınız ne de yük almada doğru düzgün püsür işler size değil de işte daha iyi işler size verilebilir o zaman. Benim şimdilik aklıma gelebilecek, size anlatabileceğim bunlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yolda olanların herkesin yolu açık olsun. Hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.